Nereye gitmişlerdir?
Kimle nereye gitmişlerdir?
Onlar. Bunu yapanlar.
Şu boğazın oradan kaçmışlardır herhalde. Bilmiyorum.
Nereye gidiyor bu herif be? Çavuş nereye gidiyor bu herif?
Hamza! Hamza!
Getirin şu herifi!
Nereye gidiyorsun lan? Silah alın abi, silah alın! Bakın!
Lan! Yürü lan! Yürü! Hepiniz ayrı manyaksınız be! Hepiniz ayrı manyaksınız!
Öyle kafana göre gidemezsin.
Lan oğlum komutan çağırıyor!
Nereye gidiyorsun lan sen? Nereye gidiyorsun oğlum?
Komutanım. Onlara neler yapmışlar komutanım?
Ben emir vermeden hiçbir yere gidemezsin, anladın mı?